Selamlar arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün farklı bir orduyla geldim. Klan üyemizden Eksen kardeşimin yapmış olduğu savaşlar var. Kendisi 5900-6000 kupalarda ve bu orduyu deniyor birkaç gündür. Ve bayağı da etkili, güçlü bir ordu. Normal ordulardan sıkıldıysanız bu orduyu denemenizi isterim. Bayağı da güçlü bir ordu. Şöyle savaşlarımıza geçelim. İlk yaptığı savaştan başlayalım şöyle. 2x'ten ilerleyelim. Elinde 13 tane görünmezlik var. Depremle beraber gireceği taraftan depremi savunmaya atıyor ve sadece kraliyet şampiyonu yürüyüşü gerçekleştiriyor. 13 tane de bol bol görünmezliği var elinde ve o şekilde ilerliyor. Zaten geri kalan askerlerinde de 12 tane ejder binici, 1 tane ejder, 10 tane dal kavuk var. Zaten diğeri de etkinlik askeri. Bir de kaya balonu var. Ordusundaki ekipmanları da şu şekilde göstereyim. Koruyucu da bu şekilde iki kitabı da kullanıyor. Savaşı da kaçırmayalım anlatırken. Ejder binici ile belediye tarafından girişini gerçekleştirdi. Gördüğünüz gibi zaten bu tarafı komple temizledi. Bu taraftan da girişini gerçekleştirdi. Burada koruyucu yeteneği ve Minyon Prens'in yeteneğini aslında burada kaçırmış, tam onu söyledim. Yeteneğini düzgün kullanırsanız çok rahat bir 3 yıldız gelecektir. Ekipmanları da şu şekilde göstermek istiyorum. Burada da Devok ve Devdev. Burada roket ve çizme. Burada da Minyon'un ekipmanlarını kullanmış kendisi. Eline emeğine sağlık. Buradan da Eksen kardeşime teşekkür ediyorum. Selamlar olsun. Klan isminde de gördüğünüz gibi abone ol dostum yazmış. Abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Evet, şöyle diğer savaşımıza geçelim. Sumit'e saldırmış. Yani saldırdığı köyler de yüksek köyler yani arkadaşlar, tamamen şarjları olsun, savunma bakımından seviyeleri olsun, full köyler yani. Dediğim gibi zaten kendisi 6000 kupaya deniyor. Büyük ihtimalle yarın olacak. Yarın 6000 kupayı da göreceğiz. Klanımız biz kupa kasıyoruz. İlk 15-20'nin içerisindeyiz. Onun için ona rağmen yani yüksek kupalarda olmasına rağmen farklı ordular deniyor. Güzel de. Birkaç tane daha ordu var. Onları da ilerleyen günlerde göstermek istiyorum. Devok'la şu yan taraftaki madenleri temizledi ve bu şekilde girişini gerçekleştirdi. Üst taraftan ve alt taraftan ejder binicileri ilerleyişini gerçekleştiriyor. Minyon Prens'in de yeteneği geldi. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani bayağı güzel. Buradan da hapşırığın çıkarttığı asker devam ediyor.
Hapşırığı da beğeniyorum cidden. Ben daha yeni yeni yükseltmeye başladım. Biraz o konuda yanlış yaptık. Geç kaldık yani. Daha önceden açmalıydık. Evet, buradan nasıl bir ilerleyiş yapacak bakalım. Alt tarafı tercih etti. Büyük ihtimalle kaya balonu kullandığı için ya şampiyonla yürüyüşünde belediyeyi alıyor ya da belediye tarafından giriş yapıyor. Zaten burada ateş atarlar da karşı yöne doğru olduğundan dolayı belediye tarafından girmek biraz daha iyi olacaktır. Üst tarafta çok ağır savunmalar daha çok ama koruyucu yeteneğiyle olsun, minyonun yeteneğiyle olsun orayı rahatlıkla alacaktır zaten. Evet, şöyle 4x'i alalım. Yani gördüğünüz gibi tamamen şampiyon yürüyüşü yaptı ve devamında alt taraftan girişini gerçekleştirdi belediye tarafından. Aynen öyle. Şöyle 4x'i alalım. Evet, Minyon Prens'in de yeteneği aynen öyle. Şimdi geldi. Tam da yerinde geldi. Yani başka da bir yerde kullanılmazdı zaten. Çok güzel kullanmış. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir asker arttı arkadaşlar. Bayağı da güçlü bir ordu. Evet. Hemen diğer savaşımıza geçelim şöyle. Alene saldırdı. Şimdi de RB'yi izleyelim. Evet. Her zaman karşımıza çıkan bir düzen. Orman biniciyle ben zorlanıyorum açıkçası bu düzende. Sürekli çıkmasına rağmen ama sürekli bir değiştiriyorlar bazı yerlerini. Şekli değişiyor, döndürüyorlar falan. Bazı kısımları değişiyor. Mesela burada monoliti dışarıya koymuşlar. Burada yani sol taraftan sağ tarafa kadar bir yürüyüş gerçekleştirdi. Monoliti aldı, X-Ray'ini aldı. İçeriye doğru da girdi. Aa, mükemmel. Daha 3 tane görünmezliği var. Orada öfke büyüsünü de aktif etti. Cidden mükemmel ya. Cidden mükemmel bir giriş yapmış. Temizlik yapmış orada. Yani bu savaşta gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdiden bitti zaten. Geri kalan da sadece temizlemek kalıyor yani. Eline sağlık. Tebrikler. Şöyle diğer savaşa geçelim. RB'yi izledik. Doktor Cihat. Suriye klanından. İki görünmezlikli bir düzen geldi. Simetrik bir düzen. Buraya da çok rahat almıştır diye düşünüyorum. Girişini buradan gerçekleştirdi. Evet. Cehennem, Seken Top, Çoklu Okçu, X-Yayı. Harika bir temizlik daha yapmış burada. Görünmezliği de aktif edecek. Mükemmel. Oradaki savunmaları da görünmezliği de düşürecektir. Aynen öyle. Üst taraftan bir Devokot geldi ve buradan giriş gerçekleştirdi. Mükemmel. Zaten orada şöyle L şeklini alacaktır burada. Yukarıda kraliçesini kaybetti ama oradan aktif etmesi ve oradan giriş yapması çok da güzel oldu. Bayağı bir askeri artacaktır. Yani aynen öyle. Savaş zaten bitti. <laughs> Eline emeğine sağlık. Şöyle hemen diğer savaşa geçelim. Diğer savaşta Make Mank'ten gelmiş. Make Man'e yapmış yani. Evet, buradan nereden girmiş bakalım. Aşağıdan mı girmiş? Yok, bu taraftan girmiş. Şöyle hızlandıralım. Monolith'i de alacaktır. Tekrardan büyü kulesini de aktif edecektir orada öfkeyi. O aktif etmemiş. Daha 3 tane daha görünmezliği var. Evet, şimdi aktif edecek mi? Yok, etmedi. <laughs> Şampiyon dışarıya çıktı. O da güzel. Buradan girişini gerçekleştirdi. Orada bir minyon yeteneği gelecektir. Belediyeye doğru. Aynen, şimdi geldi. Kraliçe de arkadan devam ediyor. Alt taraftan ejder ve hapşırık temizliğine devam ediyor. Çok güzel. Eline emeğine sağlık. 4 tane de hala ejder binicisi var. 3 taneymiş. Çok güzel ya. Cidden ben de deneyeceğim. Şöyle Sunil'e yapmış olduğu bir saldırı var. Bu da iki görünmezlikli bir düzen. Şöyle 2x alalım. Ne taraftan giriş yapmış acaba? Evet. Bu taraftan girişini gerçekleştirmiş. Monolith'e doğru bir ilerleyiş mi olacak? Yukarı etaba doğru mu olacak acaba? Yukarıya doğru oldu. Yani hala elinde 7 tane görünmezlik var ve güzel temizlik yapıyor kendisi. Evet. Zaten bu temizlikten sonra %40'lık bir temizlik yaptı. Devamında ejder binicileri ve koruyucu yetenekleri, minyon yetenekleri. Eline emeğine sağlık. Burada da bayağı bir asker atmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğer savaşımıza geçelim. The Phoenix'e yaptığı bir savaş var. Evet. Bu bir tık daha düşük gelmiş. Aslında düşük değil de duvarları bir tık düşük. Alt noktadan girişini gerçekleştirdi Monolith ve orta etabı tamamen alacaktır büyük ihtimalle. Daha hala 8 tane daha görünmezliği var. Evet, oradan ateş atarı da temizledi. Çok güzel. Bu etaptan da girişini gerçekleştirdi. Aynen öyle. Cidden çok güzel ya. Eline sağlık. Kraliçe de üst taraftan temizliğine devam ediyor. Aşağı tarafa da dal kabuklarını saldı. Etkinlik askerlerini saldı. Yani bayağı asker artıyor ya. Cidden çok güzel. Eline sağlık.
Evet. Burada da savaşımız bitti. Evet arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce size şöyle klanımı göstermek istiyorum. Klanımız bu arkadaşlar. Eğer siz de kupa kasıyorsanız ve belediye 17 iseniz klanımıza bekleriz. Daha alt kupalarda ve daha alt belediyedeyseniz, belediye 15 olur, belediye 16 yan klanımız var. Oraya da beklerim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.